Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani dün nasıl en kolay bir şekilde YouTuber olunur videosunu çekmiştim ya. Heh. İşte e, ad ve resmi de koymayı göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yol bunun için YouTube'a girmemiz lazım. Nerede işte YouTube? Heh, YouTube burada arkadaşlar. Ve arkadaşlar kan kanalımıza gireceğiz. Benim tablette de kanalım var yalnız. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu kalem var ya, ona basıyorsunuz. Ondan sonra da da ad diyor. İstediğiniz adı koyabilirsiniz. Evet. Ve arkadaşlar resim. Ve arkadaşlar şimdi resme geçtik. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şuraya şuraya basıyorsunuz. Kamera diyorsunuz arkadaşlar. Ve izin ver diyorsunuz. Şimdi ben hemen bir resim çekip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, resmi çektim geldim. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir işaret çıkacak. Evet'e basacaksınız. Ve ondan sonra buraya basacaksınız. Resim olmuş mu? Olmuş. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.